Sünnete göre gusül abdest nasıl alınır? Bunu şimdi bir de değerli e, Halil Konakçı Hoca'dan bir dinleyelim.
İnsanlar gusle giriyor, gusül alıyor, çıkarken abdest alıyor. Böyleleri çok. Bunu yapanlar Şialardır. İran kökenlilerdir.
Hı hı.
Ehli sünnete göre gusül abdestinden sonra abdest almak caiz değildir. Sünnet olan guslün başında almaktır. Gusül başlamadan önce sünnet olan abdest almaktır. Sonunda almayacaksın. Çünkü artık abdestlisin. Gusül aldın ya, namaz da kılabilirsin bununla. Ekstradan bir abdest almana gerek yok. Ama sünnet guslün başında abdest almaktır. Tamam?
Şimdi tamam diyelim, devam edelim. Ee, muhterem e, Halil Konakçı Hoca, sen ya zır cahilsin yoksa yalancısın. Yalan zaten e, iyi hocaları ve iyi insanları ve Allah'ın e, yani rızasında çalışmaya çalışan hocalardan tenzih ediyorum. Ee, yani geneli yalancıdır yani maalesef bunu şey etmeme, e, saklamama gerek yok. Tenzih ettiklerimi tenzih ettim. Şimdi adam ne diyor? Diyor ki bu Halil Konakçı yalancı veya cahil hoca efendi ne diyor? Diyor ki Şialar e, şeye girmeden önce abdest alıyor diyor. E, şeyden çıktıktan sonra, gusül abdestinden çıktıktan sonra e, şey alıyor, abdest alıyor, öylece namaza duruyor veya namaz kılıyor. E, ama diyor sünnet neydi? Duyduğunuz gibi girmeden önce abdest alıp sonra e, gusül cenabet veya işte boy abdesti nasıl anlıyorsanız onu şey etmesi. Benim burada söylediğine değil ama bilgisinedir. Söylediği doğru. Bir şey hariç şeyler, Şialar İran kökenliler. Ben şimdi bir Şia olarak niçin bunu yapmıyorum? Sen dediğin gibi mesela e, şeyden e, gusül abdesti aldıktan sonra niçin abdest almıyorum? Yani bir tek soruyorum sana. Ben bir Şiayım. Acaba e, senin yanlışın veya yalanın veya cahilliğinden olabilir mi? Lütfen açın bakın Seyyid Ali Sistani'nin e, fetvalarına bakın. Soru, soruyorlar ve cevaplara bakın. Bakın bu yalancı veya zır cahil Halil Konakçı hoca dediği gibi mi Şialardan? Neden bu, bu Şia size neden bu kadar batıyor ya? Ya bir anlasam yani. Neyin, neyiniz var sizin bu Şia'yla ya? Siz yani İslamiyet'i gerçekten böyle yok bunlar bizden ayrılar şey. La biz sizi istemiyoruz.
Vallahi yani oraya gelirse biz sizi istemiyoruz ya. Ya ne zaman duydun da bir Şii hoca çıksın desin işte Sünniler böyle böyledir. Ne zaman duydunuz ya? E lütfen eğer duyarsanız veya ellerinizde video varsa lütfen atın bana bakayım. Ben de ona göre değerliyim. Yani kesinlikle vardır ama sizinkiler gibi bu kadar değil Halil Hoca. Yok neymiş? Şialar yaparmış. Nereden biliyorsun Şiaların öyle yaptığını ya? Nereden biliyorsun? Gördün mü? Okudun mu? Kimden okudun? Al bakalım şimdi en son şey olan Seyyid Ali Sistani. Irak'ta yaşayan. Allah uzun ömürler versin. Allah hepsinizin ömründen alsın, Seyyid Ali Sistani'ye versin. Ya yani niçin o öyle demiyor? Niçin demiyor ya? Nereden çıkarttın bu Şia'da öyle olduğunu? Lan Şia dediğin sen ne biliyor musun? Bak cahil, anlatayım sana bu Şia nedir? Şia demek direkt Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem yaptığı amalı, yani e, muamelede e, ister e, amel olsun ister akide olsun. Bu Şia'ya hani sen şey atıyorsun ya, onlar İmam Ali'nin selamullahi aleyh etbaı, İmam Ali'nin yolundan giden, öylece de Peygamber'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bağlı olanlardır ya. Biraz, biraz okuyun okuyun. Cahil kalmayın bu kadar.